Ay zil çaldı bile. Hemen Ali'yi alıp okula gideyim. Artık Ali'nin bir ailesi var ve burada oturuyorlar. Ali hadi okula gidelim.
Zeynep tamam işte geldim.
Nasıl Ali, aileni bulduğumuz için mutlu musun?
Hem de çok. Neyse hadi zil çaldı bile derse geç kalmayalım.
Evet evet hadi çabuk. Hemen okula girelim.
Evet çocuklar, alfabede yirmi dokuz tane harf vardır. Bugünkü dersimizde alfabeyi öğreneceğiz.
Oley!
<laughs> Alfabeye ne gerek var?
Ya sessiz ol ya, ders dinleyemiyorum.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Sus kız, dinleme ders. Gören de bir şey anlıyor sancak.
Evet çocuklar, anladınız mı?
Anlıyorum tabii, asıl sen anlamıyorsun.
Alfabedeki harfler bunlar.
Eh, ne yapsam ne yapsam?
Buldum.
Şunlara sataşayım. İşte bu işimi görür.
Ha, ya ne yapıyorsun ya, kafama geldi.
Dersi dinleyemiyoruz ya.
Senin yüzünden dersi dinleyemiyoruz, biraz sessiz ol.
Oğlum bana bağırma lan. Bekle sen teneffüste bekle. Ben sana yapacağımı bilirim.
Hadi bakalım gel de yap bakalım, korkmuyorum senden.
Neyse çocuklar, alfabeyi öğrendik. Umarım anlamışsınızdır.
Senin yüzünden dersi anlamadım bile.
Evet, zil de çaldı. Bir sonraki ders görüşürüz çocuklar. Teneffüse çıkabilirsiniz.
Hadi gel Zeynep, çıkalım teneffüse.
Geliyorum bekle.
Gel bakalım buraya. Hadi derste söylediğini şimdi de söylesene.
Oğlum bak git, uğraşamayacağım seninle.
<laughs> Ne oldu, korktun mu?
Ne korkacağım be senden?
Senin ben var ya. Aa! Ha!
Ne oldu ha?
Aa, bekle oğlum sen bekle. Bu iş burada bitmedi.
İyi yaptın Ali, hak etti bunu.
Evet, bana vurmaya çalıştı.
İşte abilerim, bu çocuk vurdu bana.
Hele oğlum, sen bizim kardeşimize mi vurdun la? Seni pis edeyim ha.
Vurdu abi bana, vurdu, dövün onu.
İlk önce sizin kardeşiniz bana vurmaya çalıştı. Ben kendimi savundum.
Evet, merhaba çocuklar. Ne oluyor burada? Hadi bakalım herkes sınıfına.
Oh be, son anda öğretmen geldi.
Hadi gidelim. Okul çıkışı bekle oğlum. İşin bitti senin. Hadi bakalım çocuklar, geçin artık yerlerinize.
<laughs> Okul çıkışı abimler seni dövecek oğlum. Görürsün sen.
Korkmuyorum. Abinlerden de senden de korkmuyorum, anladın mı beni?
Ali sus sus, daha çok kızdırma şu çocuğu.
Kızarsa kızsın ya, ondan mı korkacağım?
Evet çocuklar, kitapta yazdığı üzere bir artı bir iki ediyorsa iki artı iki de beş eder.
Hı hı, tamam öğretmenim. Ali en iyisi okul çıkışı sınıfta bekleyelim. Bunlar gittikten sonra çıkarız.
Evet Zeynep, haklısın. Korkak gibi gitti, abisine söyledi. Korkak işte, cesareti yok ki.
Görürsün oğlum sen. Bitti senin işin, bitti. Abimler seni paramparça yapacak.
Ay öğretmenim, aklıma bir soru takıldı. Şimdi iki artı iki beş ediyorsa beş artı beş kaç
Ha, evet kızım, beş artı beş de yirmi beş ediyor galiba. Yani çocuklar, ben Türkçe öğretmeniyim. Matematikle pek aram yok da biliyoruz bir şeyler.
Hı hı, anladım öğretmenim, teşekkür ederim.
Ha, işte zil çaldı. Hadi gelin bakalım. Siz de dışarıda görüşeceğiz.
Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Evde derslerinize iyice çalışın.
Dışarıda bekliyoruz oğlum sizi. Hadi gelin, hızlı olun.
Ali lütfen gitme.
Evet Zeynep, doğru söylüyorsun.
Ali çok fena döverler bak, keko bunlar.
İyi de ne yapacağız Zeynep, sınıfta mı bekleyeceğiz?
En azından onlar uzaklaşana kadar bekleyelim, bir şey olmaz.
İyi tamam.
Kardeşim geliyor mu? Onu dövmek için bekliyoruz burada.
Gelir abi az sonra, merak etme. Şunu iyice bir pataklayın da akıllı başına gelsin.
Merak etmeyesin kardeşim.
Hiç kimse bizim kardeşimize vuramaz oğlum.
<laughs> Aslan abilerim benim.
Olamaz ya, aşağıdalar, bizi bekliyorlar.
Ne yapacağız, gideceğiz mi?
Hayır hayır bekle, gitmelerini bekleyelim. Şimdi gidersek kesin seni döverler Ali. Biraz daha bekleyelim. Zaten az sonra herhalde bunlar okuldan gitti deyip onlar da giderler.
Evet doğru söylüyorsun.
Hele kardeşim nerede kaldı bunlar? Gelmiyorlar hala.
Abi sınıftaydılar en son. Ha bakın işte orada.
Evet oğlum, bize bakıyorlar. Gelin oğlum şuraya bir yere saklanalım, gidiyormuş gibi yapalım. Bizim gittiğimizi sanacaklar oğlum. Burada saklanalım. Geldiklerinde onları bir güzel döveriz.
İşte gittiler. Gördün mü Ali, sana demiştim. Hadi artık biz de gidelim. Bizim okuldan çıktığımızı sandılar ve gittiler.
Evet hadi çabuk artık eve gidelim.
Hadi hadi çabuk, kimseler gözükmüyor etrafta.
Hadi oğlum şimdi.
Hı, olamaz.
Vay vay vay, kimler varmış burada? <laughs> Şimdi ne yapacaksın?
Arkadaşlar her beğeni şu üçüne bir tokat olsun. Bakalım şu üçüne kaç tokat gelecek? Gücünüzü gösterin. Her abone de bir tekme olsun. Şu üçüne abone olarak ve like atarak haddini bildirelim. Desteklerinizi gösterin. Ali ve Zeynep'i şu üçünden kurtaralım. Yaptıysanız videomuza geçiyoruz.
Bana bak oğlum, sen bizim kardeşimize mi vurdun?
Adamı doğduğuna pişman ederiz ha. Abiler bakın, ilk önce o bana vurmaya çalıştı.
Ula senin var ya. Ha!
Aa!
Hayır durun, yapmayın.
Aa! Aa! Aa!
Lütfen, onun bir suçu yok, vurmayın ona. Durun diyorum, yapmayın diyorum size, yeter.
La sen de al bunu.
Aa, ne yapıyorsunuz ya, eşkıya mısınız siz?
Akıllı olacağınız oğlum. Kimse bizim kardeşimize vuramaz.
Ali iyi misin Ali?
Aa, her yerim ağrıyor.
Tamam gel seni eve götüreyim. Hadi gel Ali, bir daha o çocuğa sataşma lütfen.
Adam değil ki. Hemen gidip abilerine söylüyor.
He? Şu Ali değil mi oğlum? Gel Ali, az kaldı. Şu kapıyı açalım ve seni eve bırakayım. Ali canım oğlum, ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Anne tamam, bir şeyim yok.
Nasıl bir şey yok oğlum, her yerin kan. Gel oğlum buraya gel. Neden kavga ediyorsun okulda?
Polise gidelim, anlatalım durumu. Merak etmeyin, ben babama söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi benim babam komiser, Kerem komiser.
Evet anne, Zeynep Kerem abiye söyler durumu, merak etme.
O çocuklar Ali'ye bir daha zarar veremez. Korkmayın, ben artık gideyim. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Babama her şeyi anlatacağım. He? Şunlar Arda abi ve Elif abla değil mi? Şunlara bak nasıl uçuyorlar, taklalar atıyorlar. Keşke ben de şöyle süper bir kahraman olsaydım. İşte o zaman Ali'yi koruyabilirdim. İşte Arda abi ve Elif abla orada. Yanlarına gideceğim.
Elif aşkım bugün baya güzel spor yaptık.
Arda abi, Elif abla. Size bir şey sormam lazım. Bekleyin beni.
Gel Zeynep gel, bekliyoruz. Ne oluyor ya?
Lütfen bana süper kahraman olmayı öğretin.
Ne?
Ne? Lütfen.
Yani öğretemem bunu çünkü...
Yalvarırım lütfen.
Ya dinle bir, çünkü beni bir böcek ısırdı, öyle süper kahraman oldum.
Ne? Gerçekten mi?
Evet bak, bu da örümceğin fotoğrafı. İşte bak, beni şöyle bir örümcek ısırmıştı. Ondan sonra örümcek adam oldum yani.
Arda abi, bu fotoğraf bende kalabilir mi?
Tamam sende kalsın da ne yapacaksın o fotoğrafla?
Fotoğraftaki aynı örümceği bulmam lazım. Ben de kendimi ısırtacağım. Ne?
Hayır yapma böyle bir şey, çok tehlikeli.
Bana ne, yapacağım işte. Siz karışmayın. Neyse ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Neyse Elif, biz de eve girelim hadi.
O fotoğraftaki örümcekten bulsam var ya kesin kendimi ısırtırım. He? Bir örümcek. Vay canına, fotoğraftaki örümceğe çok benziyor. Evet evet. Hatta galiba bu örümceğin aynısını buldum bile. Ama korkunç gözüküyor, şuna baksana, kafam kadar. Neyse şimdi ısırtmayacağım kendimi. Kavanozu alayım. Lazım olursa kavanozdan çıkartır hemen ısırtırım. Evet, o kavanozun içinde uslu uslu dur bakalım. Ben de artık eve gideyim. Bu örümceğe çok iyi bakmam lazım. Evet, okula gitme zamanı. Şu kitabı çantama koyayım. Lazım olacak. Bir de şuradan sakladığım kavanozu alayım. İşte burada. Evet, şunu da çantama koyayım, lazım olur.
Zeynep kızım hadi okula gitmiyor musun?
Tamam gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ah bu kızlar yok mu? Sanki anlamadım çantanda bir şey sakladığını. Kesin makyaj malzemesidir.
Evet, Ali'yi almaya gideyim hemen çabuk. Şimdilik Ali'ye hiçbir şey söylemeyeceğim. Neyse alayım şunu evden. He? Ali, ben de seni almaya geliyordum.
Hiç okula gidesim yok. O çocuğun yüzünü yeniden göreceğim.
Gel Ali gel, korkma, yanında artık ben varım.
Evet Zeynep, yanımda sen olduğun için daha çok korkuyorum.
Ya korkma, ben seni korurum, güven bana.
İnşallah geç kalmamışızdır. Oh be!
Ha?
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum, komik mi?
Dün birisi mi dövdü seni Ali? Yüzün gözün şişmiş de.
Ulan sen adam olsaydın teke tek gelirdin. Hemen gittin abilerine söyledin. Korkaksın oğlum sen, korkak.
Ha, bana bak.
Ha baktım ne oldu? Adam değilsin sen, korkaksın.
Benle doğru konuş.
Konuşmuyorum işte. Ne oldu, yine abine mi söyleyeceksin yoksa? Hadi git söyle. Selamımı da söyle. Aa!
Ha, görürsün sen.
Aferin Ali, çok iyi yaptın.
Hadi git korkak tavuk. Hemen abilerine söyle. Korkak tavuk.
Görürsün sen. Okul çıkışı ikinizin de işi bitti.
Korkma Ali, yanında ben varım.
Korkmuyorum ki. Ondan korkan onun gibi olsun.
Hemen gidip abilerime söyleyeyim.
Al işte, korkak tavuk yine gitti abilerine şikayet etmeye.
Ali korkma, bu sefer yanında ben varım, hiçbir şey olmaz. Eğer ki kavga çıkarsa seni ben koruyacağım.
Hayır Zeynep, bu kavgaya sen karışma, istemiyorum bunu. Bak dün sana tokat attı, hatırlamıyor musun?
Merak etme, bana artık hiçbir şey yapamazlar.
Abilerim işte buradasınız.
Ne oldu kardeşim, bir problem mi var?
Abi bu çocuk yine bana tokat attı. Dövdü beni, sınıftaki kızlar güldü.
Hele oğlum bu sefer o çocuğun işi bitmiştir.
Okul çıkışı beklesin, onun hesabını soracağım.
Tamam abi, zaten son derse gireceğiz.
Bu sefer onu çok kötü döveceğim oğlum.
Neyse zil çaldı. Okul çıkışı görüşürüz abiler.
Hele kardeşim, bu sefer o çocuğu iyice bir benzetelim.
He vallah bir daha yapamazsın.
<laughs> Abilerime söyledim.
Aferin sana korkak tavuk.
Olamaz, zil de çaldı. Benim hemen kendimi örümceğe ısıttırmam lazım.
Okul çıkışı göreceğiniz oğlum ikiniz de. İkinizi de dövecek abilerim.
Evet, tuvalete gitmem lazım. Örümcek burada. Öğretmenim, bir şey söyleyebilir miyim?
Zeynep efendim.
Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim? Lütfen, çok sıkıştım.
Kızım daha yeni derse girdik. Yapsaydın ya tuvaletini.
Öğretmenim, unuttum.
İyi git bakalım ama bir daha olmasın.
Tamam öğretmenim, sağ olun. Evet, çabuk hemen tuvalete gireyim. İşte geldim. Haydi bakalım örümcek. Gel, elimi ısır, haydi gel. Evet, şimdi işe yarayacak mı? Umarım işe yarar. Neyse artık sınıfa gideyim.
Evet çocuklar, bugün toplama işlemlerini öğrendik. Yarın da çarpma işlemlerini öğreneceğiz, tamam mı? İşte zil de çaldı zaten, çıkabilirsiniz. Yarın derse geç kalmayın.
İşte bu Ali, hazır mısın? Seni abimler böyle dövecek.
Şuna bak, abileri yine dövecek beni.
Ali korkma, bu sefer sana hiçbir şey yapamazlar.
Hadi bakalım, yarın görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Hadi gelin bakalım ikiniz de. Abimlerle birlikte sizi çıkışta bekliyorum.
He he tamam geliyoruz, bekle bakayım.
Olamaz ya, yine dayak yiyeceğim.
Bitti oğlum sizin işiniz, bitti.
Elif ne yapacağız şimdi? Çıkacağız mı? Okul çıkışında bizi bekliyorlar. İkimizi de dövecekler bu sefer.
Ali korkma, kendine güven. Ben kendime güveniyorum, hiçbir şey yapamazlar.
İyi tamam. Hadi çıkalım o zaman.
İşte geldik. Gel Ali korkma.
Ha?
İşte abiler geldiler.
Bakın hep sizin kardeşiniz bana sataşıyor.
Bana bak oğlum, bizim kardeşimiz sataşır. Sen ona hiçbir şey yapamazsın.
Aynen öyle. Sen ona bir fiske bile vurursan karşında bizi görürsün.
Ee yeter be. Bizim kardeşimiz bizim kardeşimiz. Başlayacağım kardeşinize.
Zeynep sus.
Senin var ya.
Hadi vur şuna.
Aa, al bunu.
Ha?
Ne oluyor?
Abi iyi misin?
Gel bakalım buraya. Zeynep!
Ulan ne oluyor? Bana bak kızım, ne yapıyorsun sen? Aa!
Hayır.
Al bunu.
Aa!
İşte böyle. Akıllı olun.
Ya Zeynep ne yaptın sen?
Gel Ali gel. Her şeyi anlatacağım sana. Eve gidelim artık. Sen de hak ettiğini buldun. Umarım bir daha bize sataşmazsın.
Özür dilerim. Affedin beni.
Heh, ne halin varsa gör. Hadi Ali gidelim artık.
Zeynep bunları nasıl yaptın? Nereden öğrendin? Abone ol, bildirimleri aç, bir sonraki bölümü kaçırma.